Yeni bir haftalık burç yorumları videosuna hoş geldiniz. Bu hafta yirmi bir ila yirmi yedi Temmuz tarihleri arasında gökyüzündeki enerjiler bizlere neler fısıldıyor? Gelin birlikte bakalım. Her burcun bu özel haftada yaşayabileceği potansiyel değişimleri ve fırsatları sizin için yorumladım. Hazır olun, çünkü kaderinizde sizi şaşırtacak gelişmeler olabilir. Koç. Bu hafta enerjiniz tavan yapabilir sevgili koçlar. Özellikle kariyer ve sosyal çevrenizde beklenmedik kapılar açılabilir. Risk almaktan çekinmeyin ama adımlarınızı sağlam atın. Ani kararlar yerine sezgilerinize güvenerek hareket edin. Boğa. Maddi konularda önemli gelişmeler kapınızda. Beklemediğiniz bir gelir veya birikim fırsatı doğabilir. Aynı zamanda uzun süredir ertelediğiniz bir finansal planı hayata geçirmek için harika bir zaman. Konfor alanınızdan çıkmaktan korkmayın. İkizler, İletişim gezegeniniz Merkür'ün de etkisiyle bu hafta sözlerinizle etki yaratabilirsiniz. Önemli konuşmalar, anlaşmalar veya yeni başlangıçlar için ideal bir dönem. Yanlış anlaşılmalara mahal vermemek için kelimelerinizi özenle seçin. Yengeç. Duygusal derinliklerinizin yüzeye çıktığı bir hafta olabilir. Ailevi konular ve ev hayatı ön planda. Sevdiklerinizle aranızdaki bağları güçlendirmek veya geçmişten gelen bir meseleyi çözüme kavuşturmak için fırsatlarınız var. Şefkatinizle mucizeler yaratın. Aslan. Sahne ışıkları bu hafta üzerinizde sevgili aslanlar. Yaratıcılığınız ve liderlik özellikleriniz takdir toplayabilir. Yeni projelere atılmak, kendinizi ifade etmek ve dikkat çekmek için harika bir zaman. Ancak egonuza dikkat edin, dengeyi koruyun. Başak. Detaylara olan düşkünlüğünüz bu hafta işinize yarayacak. Bir süredir gözden kaçırdığınız önemli bir ayrıntıyı fark edebilir ve büyük bir sorunu çözebilirsiniz. Sağlık ve günlük rutinlerinizde yapacağınız küçük değişiklikler büyük faydalar sağlayabilir. Terazi. İlişkilerde denge arayışınız devam ediyor. Ortaklıklar, aşk ilişkileri ve sosyal bağlarınız bu haftanın ana teması. Bekar teraziler için yeni tanışmalar, ilişkisi olanlar içinse uyumu artıracak gelişmeler yaşanabilir. Karşılıklı anlayış çok önemli. Akrep, dönüşüm ve yenilenme bu haftanın anahtar kelimeleri. İçsel bir yolculuğa çıkabilir. Kendinizle ilgili önemli farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Kontrolünüz dışındaki olaylar karşısında direnmek yerine akışa bırakmak size iyi gelecektir. Gizemli bir çekim gücünüz var. Yay, macera ve keşif ruhunuz bu hafta daha da canlanıyor. Uzun zamandır hayalini kurduğunuz bir seyahat planını gerçekleştirebilir veya yeni bir hobinin peşinden gidebilirsiniz. Ufkunuzu genişleten yeni bilgilerle karşılaşabilirsiniz. Optimistliğinizle her kapıyı açın.
Oğlak. Kariyer ve hedeflerinize odaklandığınız bir hafta olabilir. Emeklerinizin karşılığını alma, terfi etme veya yeni bir iş fırsatıyla karşılaşma potansiyeliniz yüksek. Disiplinli çalışmalarınızın meyvelerini toplayacaksınız. Azminiz sizi zafere taşıyacak. Kova. Sosyal çevreniz ve arkadaşlık ilişkileriniz bu hafta hareketlenebilir. Yeni insanlarla tanışabilir, ortak ilgi alanlarınız olan gruplara dahil olabilirsiniz. Toplumsal projelere katılım veya farkındalık yaratan çalışmalar sizi tatmin edebilir. Özgünlüğünüz parlasın, balık. Sezgileriniz her zamankinden daha güçlü olacak sevgili balıklar. Rüyalarınız ve iç sesiniz size önemli mesajlar taşıyabilir. Sanatsal veya ruhsal alanlarda yaratıcılığınız artabilir. Başkalarına yardım etme arzunuz ön plana çıkabilir. Ancak kendinizi de ihmal etmeyin. Umarım bu haftalık burç yorumları yirmi bir ila yirmi yedi Temmuz tarihlerinde yolculuğunuza ışık tutar ve karşılaşacağınız potansiyel enerjilere hazırlıklı olmanızı sağlar. Unutmayın, yıldızlar yol gösterir ancak kaderi siz belirlersiniz. Siz bu hafta en çok hangi burç yorumuyla bağlantı kurdunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeni bırakın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.